Hayır hayır hayır. Sakın. Bak dinle, siz dinleyin.
Zam zamanı kilosu üç yüz dört yüz lira.
Suya bugün fatura geldi dört yüz elli bin lira. Hiç elektrik pahalısı da ama suya çok zam yaptınız.
Olur tabii ki de seve seve.
Hani her şey güzel olacaktı. Gerçekten güzel oldu İstanbul. Çok güzel oldu.
Endişen olmasın Çok güzel oldu.
Siz geldiniz, çok güzel oldu İstanbul.
Aynen dediğin gibi.
Su, hani suya zam yapmıyordunuz.
Niye zam yapmayacağız?
Hani İstanbul her şey güzel olacaktı.
Elektriğe ne kadar zam geldi ablacığım elektriğe?
Her şey güzel olacaktı.
Elektriğe ne kadar zam geldi ablacığım?
Elektriği karıştırma, suyun hesabını ver.
Niye?
Ben fazla suyu kullanıyorum.
Elektriğe yüzde yirmi beş zam yaptı, yüzde yirmi beş.
Suyu, suyu. Elektriği savunmuyorum ben. Bu da zamlı. Ama sizin yaptığınız, siz ne dediniz? Söz verdiniz. Sözünüzün arkasında durun.
Zam verme sözü olur mu?
Siz sözünüz, siz ne dediniz vatandaşa?
Öyle bir şey olur mu? Hükümet zam yaptı mı ben nasıl zam yapmayacağım?
Siz geldi oylarımızı aldığınız zaman ne dediniz?
Hükümet zam yapmadan yaptı mı ben nasıl zam yapacağım?
Ne dediniz? Siz sözünüzün eri değilsiniz. Vatandaşın sözünüzün.
Ama ayıp ediyorsun şimdi, ayıp ediyorsun.
Niye ayıp siz yaparken ayıp etmiyorsun da ben hakkımı savunduğu için mi ayıp ediyorum?
Öyle sözümün eri değilim olur mu? Ama zam zam yapmayacağım diye bir şey demedi.
Zam yapıyor, zam yapıyor kardeşim.
Yapıyorum tabii, yapıyorum.
Kardeşim yapıyorsun.
Çünkü ekonomi kötü yönetiyorlar.
Bak sözünüzde durmuyorsunuz. Dursanız siz bu Türkiye'yi kazanırdınız.
Tamam.
Siz durmuyorsunuz.
Tamam.
Siz hakkıyla siyaset yapmıyorsunuz.
Tamam.
İnsanı sömürüyorsunuz, insanı.
Şimdi konuşacağım mı? Yok,
Dinlemiyorum dedi, dinliyorum.
Tamam, tamam. İyi günler.
Bak kaç, kaç seneden beri dinliyoruz, dinliyoruz.
Geçmiş bayram mübarek olsun. Geç bayram mübarek olsun.
Bıktık masallardan.
Hadi iyi günler.
Masallardan bıktık.
Tamam.
Dinledim ne oldu?
Tamam, tamam.
İstanbul'u verdik bize, ne oldu, ne oldu?
Tamam anacığım, iyi günler. Çok güzel oldu.
Ha, her şey güzel oluyor bak.
Hiç endişe etme. Tabii tabii.
Kış yok, yaz yok.
Tamam.
Neredesiniz? Arayınca vatandaş sizi nerede bulacak?
Nerede?
Tatillerde mi bulacak?
Bak pazarda, pazarda.
Ha, o çünkü şey seçim zamanı geliyor.
Pazarda. Hangi seçim?
Tabii, belediye seçim zamanı geliyor.
On ay sonra. On ay sonra.
Şimdiden tohumlar ekiyorsun.
Sen kıskan da çatla. Ben pazarda göreceğim seni.
Sen kıskan çatla.
Sen kıskan da çatla.
AK Parti alacak, AK Parti alacak, AK Parti.
Senin oyunu da alacağım. Kim o kim?
AK Parti, sen çatla.
Sen kıskan da çatla. Bak hala hırsından çatlıyorsun.
AK, AK Parti alacak.
Sen kıskan da çatla.
Sen ben ne hırslanıyorum? Sana oy, sana oy veririm.
Sen elektrik faturasına bak. Sen elektrik...
Ellerim tutuldu, ellerim.
Hayır hayır oy yalan yalan
Ellerim, ellerim tutuldu. Babam olsun umurumda değil be.
Tamam tamam sakin ol.
Babam değil. Sen.
Kızma, tansiyonu yükselir, kızma.
Tansiyonumu yükselttiler be.
Tamam tamam.
Oy zamanı gel. Cebimi doldur. Sen arayacaklarda tatillerde.
He, doğru diyor ablacığım.
Abla çatla da patla, burada buluşacağım seninle.
AK Parti, AK Parti çatı çatı alacak.
Çatla da patla.
AK Parti çatı çatı alacak.
Alır abla alır, hadi abla hadi hadi.
AK Parti sizi yiyecek.
Hadi abla hadi. Hadi bay bay abla hadi.
Çatla da patla, burada buluşacağız.
AK Parti yiyecek sizi, yiyecek.
Çatla da patla.
Yedi mi?